Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün geçen kaybetmiştim arkadaş. dokuz kişiyle beni yenmişti bu. Zar zor tabii arkadaşlar.
Yürü git lan.
Videoda dediğim gibi bugün rövanşını yapıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hazır mısın?
Başlayalım.
Sikeceğim kanka bu sefer seni.
Bu sefer
Bu sefer çok felaket oynayacağım. Bu, bütün hırsımla oynayacağım bu sefer.
çok da hırslanma şimdi, ne olur ne olmaz.
<laughs>
Korkmaya başladım.
Kanka Aldo Ederson aferin. Oha oha. E gel kanka ananı avradını yeme.
Vur! Vur!
Kanka yaptı hataya bak, sikerim ha ben bu Ederson'u. Hadi koçum.
Ederson çok manyak bir adam ya.
Aferin. Hadi. Haaland nereye veriyorsun kurban oldum ya. Nereye veriyorsun Haaland'ım ya. Oha. Faul bu. Faul. Doğru karar.
Yani sen bile diyorsun.
Do- doğru karar.
Allah'ım ya, niye hızlı başlatmadın? Neyse arkadaşlar, ben burada bir golümü atayım ve başlayayım.
Nereye kanka, uzaya mı?
<laughs>
<laughs> Uzaya yolladı topu. Heh, şimdi izle. Ananı ananı.
Ha!
Tutamadım kanka ya, dur. Ne?
Taş benim arkadaşlar.
Ya siktir git, nereye senin ya?
Neyse hemen kaptırdım zaten. Gol!
Çok feci sikeceğim, dur. Ultra atak amına koyayım.
Ha! Gel.
Yürü Foden.
Gel.
Yürü Foden.
Gel. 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 Gel.
Ya faul yok mu anasını ha?
Gel diye diye var ya, penaltı yaptırıyorduk az kalsın.
Aynen. Adam orada tecavüz ettin. <laughs> Hop.
Biz tecavüze karşıyız kardeşim. Öyle bir şey yok.
Hop. Allah'ım kaçır. Al onu Savinho. Aferin Savinho. Al o topu. Yürü koçum. Aç orta.
Lan lan.
Ya Haaland neredesin amına koyayım? Sen nasıl forvetsin ya? Neredesin amına koyayım ya? Ha, sarı kart. Ya abi avantajı oynatıyorsun ya. Senin gibi hakem olmaz olsun ya.
Şimdi kardeşim sana öyle bir tecavüz <laughs> edeceğim ki göreceksin.
Eee göreceğiz. Lewis var orada, nereye gidiyorsun? E anasının nikahı oradan da atarsın aynen.
<laughs> Atacaktım az kalsın. Ha.
Hadi.
Adam Haaland'da atağa çıkacak, kontra çıkacak.
Yürü. Uş. İlkay.
E ne oldu sanki?
İlkay.
Kaptırdın.
İlkay. İlkay. Jet hızı. İlkay Gündoğan. Jet hızı. İlkay Gün.
Tut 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 tut.
Ananı sikeyim.
Gün doğmadı arkadaşlar.
Kanka nasıl girmez o ya? Oh Haaland.
Ha. Anam.
Ananı.
Anam. <laughs> Ulan bir şey söyleyeyim mi?
Ya bunları atsam şu an beş tane <laughs> neydim ya?
on saniyedeki yüzde yüzlük pozisyon kaçtı.
Kanka City'nin var ya baba.
Ne oluyor abi, ben anlamadım ya.
Phil Foden.
<laughs>
Abi mal mısınız? Mal mısınız?
Sen mal mısın?
Nasıl kaçar bu?
Geç geç hadi geç. FedEx.
Al bunu.
Gvardiol al o topu koçum. Aferin Ake.
Ne yaptığını ben anlamadım. Sen de anlamadın muhtemelen.
Hop. Hop. Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Beynini siktiğimiz salağa ne yapıyorsun? Ya City'yi seviyorum aslında da amına koyayım bitiricilikleri bok gibi ya.
Bak bu mesela güzel bitirdi.
Uy.
Penaltı olması lazım lan.
Kanka nasıl omuzdu lan o? <laughs> Gördün mü? Değişti değişti.
Kol titredi.
Değişti değişti adamı. Ya ee, Ake var orada, nereye attı? Ananı sikim Ake.
Lan!
Ya abi. Heh. Çok iyi çok iyi. Ah be Savinho'm. Ah be. Oha oha.
<laughs>
Kırmızı bu. Bu kırmızı.
Yok ya ne kırmızı, sarı belki.
Ya senin sarına tüküreyim ya.
O da belki.
Aferin lan.
Arkadaşlar burnum kaşındı, şimdi kesin gol yiyeceğim.
<laughs> Yemedin kanka. Hadi lan. Yürü De Bruyne. Aferin. Oha. Haaland. Erling Haaland.
<laughs>
Kanka sikerim abi bu takımı. Nasıl kaçtı lan yine?
Kaçırıyorsun kardeşim.
Kanka vuruyorum vuruyorum. Ya hayatımda bu kadar net pozisyon kaçırmamışlardır ya. Lan dört oldu mu?
Ne diyorsun lan?
Daha fazla oldu bence de.
He.
Pozisyon kanka <laughs> karşı karşıya.
Şimdi ben bir kere geldim atarım.
Atamazsın kardeşim. Ananı sikeyim penaltı ya.
Penaltı, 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 penaltı.
Ananı sikeyim ya. Ya Guardiola yapmamıştım ben onu ya.
Evet arkadaşlar şimdi direkt doksan attım. Tak. Evet vurdu ve gol. Direkt gol. Pat. Bu daha çok seksen beş oldu.
Yanlış köşe ya. Yanlış köşe.
Gerçi bir şey söyleyeyim mi?
Köşeyi, köşeyi bilsem, köşeyi bilsem kurtarmıştım.
Kurtarabilirdin gene. Çünkü tam doksana gitmedi.
Ya abi. Mal mısın amına koduğumun salakları ya.
Ay. <laughs>
Lan nereye atıyorsun, nereye? Ananı sikeyim ya, nereye atıyorsun?
Kanka sen Jack Grealish oynatmıyorsun, orada kaybediyorsun. Jack Grealish bir kere her ne olursa olsun oynar.
Ya yaşlı yaşlı.
Lan ne olacak yaşı? Sanki kırk yaşında adama.
Ya el var ya. Çok uzak ya.
O adam bir kere nargile içip geliyor sahaya. Girsin var ya bin T L vereceğim.
Ya.
Ama giriyordu sanki ya.
He. Sert şut çektik de olmadı.
Başaramadık abi.
Hah. Ya alın abi şu topu. Allah'ım ya Rabbim. Alın artık ya. Ruben Dias. Eline sağlık. Hop.
Oba.
Ya sal.
Ha.
Lan!
Abi.
Ya ben sizin kafanızı...
Alekta Movik Movik. Alekta Movik Movik.
Geliyorum dur. Geliyorum kanka dur. Avans bunlar, avans.
Sen de bir türlü gelemedin ya.
Avans bunlar, avans.
Nasıl bir avans bu abi?
A avanslar şimdi başlıyor. Ananı. Ananı ya. Uuu. Uuu. Kanka atamıyorlar. Vallahi billahi atamıyorlar ya.
<laughs> Mehmet Ali sandıktan çıktı.
Allah'ım.
Şimdi Kvaratskhelia.
Oo. Al, al topu. Hadi İlkay. Yürü İlkay. Hadi koçum. Bok gibi oyuncuydun. Hadi. Lan ne yapıyorsun? Haaland'ın ne işi var orada amına? Haaland orta saha mı oynuyor anlamadım ha.
Abo!
Vallahi Haaland orta saha mı oynuyor kanka? Ben garip.
Bunlar
Dur lan.
hmm.
Girsene taktiklere. Hmm, sahte dokuz oynuyormuş. Göt oğlu göt. Gol makinesi oynayacaksın amına koyayım. Ben de diyorum niye orta sahada bu gerizekalı?
Sahte dokuz.
Şimdi içinden geçecek Haaland.
Ya geçsin ne olacak sanki.
Yürü lan Rodri. Eline sağlık Rodri.
Şey söyleyeyim, adama kaysaydı net kırmızı.
Erling. Ananı vuramıyor bir de topa. Uf. Savinho.
Aa, gol yemişim.
Savinho.
Efendim?
<laughs> İyi girdi mi kanka?
Yok ya. Dur şimdi bir tane atarım ben.
Hop. Oha. He?
Evet, faul yok.
Ya. <laughs> Kanka hakeme ne kadar para verdin?
Çok para verdim.
<laughs> Belli zaten.
Bir araba alacak kadar para vermişimdir. Oy!
O nasıl girdi lan? Onu nasıl yedi lan?
Oy!
Ederson git donunu değiştir ya.
Nereden izliyoruz bunu? Bir izlemek istiyorum ben bunu. O kadar dar açıdan vurdum ki arkadaşlar ben bile inanmadım gol olduğuna.
Nasıl girdi lan o? Mal lan bu hakem. Yemin ederim özürlü.
Yalnız kalecinin hatası.
Kanka bu kaleci de olmasa yani
Kaleci olmasa belki gol, gol girmeyebilirdi.
direkte patlardı amına koyayım. <clears throat> Grealish girdi.
Almadığın hata o adamı zaten.
De Bruyne'yi çıkardım kanka. Bir bok yaptığı yok amına koyayım.
Kanka adamı yanlış yerde oynattın sen. O adam on numara oynar.
De Bruyne mi?
Aynen.
Kanka işte gölge santrafor.
Gölge santrafor oynamaz lan o.
At.
Kanka o adam o olsa oynar her zaman.
Hadi be. Ya siktir et ya.
FIFA'daki adıyla M O O.
M O oynuyordu zaten kanka.
M O O mu?
Aha.
O zaman sen oynatamadın.
Oraya Foden'ı aldım. Şimdi. Şimdi Foden oraya otoban yapacak diyecekken yedik ya.
Bu da gol olsun bari.
Amına siktiğimi sala bunu kurtarıyorsun, o daracık açıdan yiyorsun.
Şimdi kafa gol tak.
Ya siktir git nereye bak. Ver hemen ver. Yürü. Yürü Savinho. Yürü. Yürü. Eline sağlık Savinho.
Ananı
Oo.
aradın ya.
Kırmızı kart kanka bu artık. Acı, ayıp yani kırmızı vermez.
Aynen kırmızı verdi.
<clears throat>
Az önce de ben de kırmızı görmüştü.
Kanka sen Mendes'lerle bir şeyler yaşıyorsun. Hop. Hadi Grealish. Jack Grealish. Amına.
Neyse Allah'tan dört bir öndeyiz arkadaşlar.
Al o topu. Aferin İlkay. Aferin İlkay. Aferin koçum. Hadi Foden. Eline sağlık Foden. Eline sağlık Foden. Eline...
Abi oradan sert şut vurulur mu?
Lan yanlışlıkla bastım ya. Kanka evren diyor ki sen kazan.
Tamam işte sen kazanacaksın.
Hop. Hop. Yürü.
<laughs> Olmadı be.
<laughs> Ya kanka ağlayacağım şimdi ya.
Yok ağlamadı.
Ya sikeceğim amına koyayım. Nasıl kaçırıyorlar bunları? Ake var burada ya. Açtın açtın.
Abi vur. Abi. Çok güzel gol olurdu ya.
Vallahi aç, açtın dedik amına koyayım, gol yiyorduk. Kaleci de.
Abi ne yaptım ben anlamadım ya. Sert şuta basacaktım yanlışlıkla. Sadece aşırtmaya bastım.
Yürü Savinho. Yürü. Haaland. Geç. Geç. Eline sağlık. Erling Haaland.
Tutamıyorlar ki adamı.
Durduramıyorlar ayı amına ayı. Aferin İlkay. İlkay bugün formunda amına koyayım. Hop. Ya.
Allah'tan Marquinhos iyi.
Yemin ederim olsa, onu sakatlasam yeter bana.
Lan niye sakatlıyorsun oğlum? Ne kadar çirkef adamsın sen.
Fil amına koyayım vurmadı ya.
Tak ya.
Vuramadı ya.
Yok vurmadı değil. Tam vuracakken.
İşte vuramadı vuramadı. Erling, Erling, Erling Haaland. dört üç.
Aga be. Aga be. Aga be.
dört üç oldu. Hop, hoppa. Hadi koçum. Hoppa. Hoppa. Hadi koçum. Hoppa. Senin vereceğin pasa sokayım. Tamam. Senin vereceğin pasa sokayım. Amına ya Ake koş. Ake koş. Ake koş. Ruben Dias var orada.
Oy.
Ananı sikim nasıl attı onu ya? Önünde Ruben Dias vardı ya.
Diaz değil. Diaz kardeşim.
Ya sikerim Dias'ını Dias'ını.
<laughs>
Sağ amına.
Abo çok güzel defans yapıyorsun.
Ya. Vallahi söveceğim şimdi ya. Hop. Aferin lan Savinho. Sa Oha el! El var!
<laughs>
El var, el var. Kanka elleri açmamış mıyım ben?
Çok güzel savundun. Kanka Şampiyonlar Ligi'nde otomatik olarak açılıyor.
Açılmamış.
Lan.
El var ya.
Yok yok ben gördüm.
<laughs> Ya siktir git ya. Of.
Alekta Movik Movik.
Kanka geliyor, gol geliyor.
Lan Dem Dembele dört tane şut çekmiş.
Ne oldu? Phil Foden izledi mi?
O oyuncu değiştirecek dur.
Dondurma nerede? Değiştir, değiştir. Saplamaz ki geliyor. İlkay. Seviliyorsun İlkay. Guardiola değiştirelim. Nunez'i alalım. Ake, Akanji gir. Lewis. İlkay yoruldun gibi sanki de. Dur bakayım kim abi. Bernardo Silva varmış lan.
Başaracağız arkadaşlar. Bu maçta alacağız.
Ya nereye başarıyor, nereye sikeceğim seni. dört al, beş dört daha dur, beş dört.
Sakin ol kral.
Çok pis gaza geldim.
Çok gaza gelmedi.
<laughs>
Sıkıntı olur sonra.
Ay Akanji.
Hadi be.
Akanji. Bende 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 bende. Baba yuğuluyorlar seni ya. Resmen yuğuluyorlar, yuğuluyorlar.
Oy! Beraldo.
Ananızı siktiğiniz salağı. Nasıl yediniz onu ya?
Abi yemeyin ya. Yeme, yeme lan.
Erling Haaland. Hat-trick.
Abi bir ben atıyorum bir sen atıyorsun.
Kanka bu maç uzamayacak.
İşte ben alacağım.
Ya bok sen ama. El var. Ne?
Ya el var senin elin sen.
<laughs> Ya şimdi ana avrat söveceğim şimdi bu hakeme ya. Aferin lan. Lan nereye veriyorsun? Lewis izin yok. Lewis izin yok. Kapat. Aferin. Hadi yürü Foden. Phil.
Oy! Mükemmel müdahale ama bu da faul yani.
Kalk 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 dedi, gördün mü hakeme? Hakemi gördün mü?
Şerefsiz hakem, şerefsiz.
Phil Foden, Phil Foden, Phil Foden doksana çaktı. <laughs> Bu izlenir kanka, güzel gol. Baba adam yerinde duramıyor. <laughs> Ya nereye faul var?
Faul var orada ya.
Bak bak kanka gole bak bak bak. Adamın hızında bile hayır var bak bak. Bak bak. Oy oy oy. Donnarumma ne oldu Donnarumma? altı altı. Hadi koçum.
Yok, Lewis var orada. Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun? Ananı tut. Offside. <laughs> Hoppa. O ananı kaybetme. Hah. Hoppa. Ananı. Hoppa. Foden. Offside yok.
Bak. Abi son dakikalarda ben heyecanlanıyorum, oynamıyorum.
<laughs> İlkay. İlkay. Yapma be İlkay.
Hadi.
İzin vermem.
Abi ya, abi ya.
İzin vermem. Sarı kart bile yok.
Lan hızlı kullan, hızlı.
Sarı kart bile yok.
Hakemin şerefsizliği bu.
Ya siktir git. Omuz attım, omuz. Yere yapıştım. Sümük gibi. Aferin lan. Hayır. Aferin dedik amına kodumun salağı. İlla gol mü yedirteceğim bize?
Hadi doksan artı iki. Tut onu, tut.
Uzamayacak. Uzamayacak bu maç.
Uzayacak.
Ya ananı ya.
Uzamayacak. Uzamayacak.
Akanji.
Neyse bitti en azından.
Akanji.
Abi uzatmalara gitti ya.
Oh, yeneceğiz, yeneceğiz.
Yeneceğiz evet.
Uzatmalarda bok yedin. Dur dur Doku'yu alayım da senin içinden geçsin şimdi.
Doku mu? Ne yapacaksın lan dokuyu?
Jeremy Doku. Şimdi içinden saplayacak.
Alacak oyuncu da kalmadı.
<laughs> Şimdi sıçtın kanka. <laughs>
Her zaman bir umut vardır.
Hadi bakalım. Lewis. İsim yok. Aferin Lewis. Kapat Lewis. Nereye amına koyayım? Aferin koçum.
Penaltı verecek sandım, bir an vermedi. Sen de öyle sandın muhtemelen.
Gray. Ya nereye sandım ya. Aferin Foden. Benim o pozisyona penaltı vermediyse hiçbir şeye penaltı veremez. Hoppa. Hoppa.
Aa,
Haaland. Haaland. Saplamaz ki Haaland. Nereye nereye? Nereye koçum?
gol atmaya gidiyorum.
Nereye koçum? Jet hızıyla nereye gidiyor? Aha aynen aynen. Ne ne penaltı penaltı yok ha. Faul yapmışsın kanka.
Ben mi yaptım?
Öyle diyor.
E çıktı.
Hop. Nereye çıktı ya?
Çıkar gibi oldu ama çıkmadı.
Hoppa, pasın güzelliğine bak ananı ya. Hop kapa. Uf, nasıl tuttum gördün mü?
E bu da faul.
<laughs>
Adamı tuttun. Gole gidecekti adam.
Ya ananı ya. Kapat. Kapat köşeleri. Kapat köşeleri. Akanji. Eline sağlık koçum. Eline sağlık koçum benim be. Akanji'm benim be. Cansın can. Haaland.
Haaland ananı tut. Aferin.
<laughs> O neydi lan?
Aferin. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Devam devam.
Bir tane kafa golü gelir mi hadi?
Yok abi bu sefer yemem. Abart. Bu sefer yemeyiz. Neves sakat. Neves senden değil mi lan?
Ya bu sakatlansın, bir şey olmaz.
Kanka yeniliyorsun ha.
Lan ne yapayım oğlum?
Foden. Phil Foden. Oy. Oy. Erling Haaland.
Koş koş koş. Aa!
Erling Haaland. <laughs> Gaza geldi. Ya nereye gidiyorsun ya? Oy iyi geçti. Siktir git. Ya!
Her an bir umut vardır her zaman.
Ya senin umuduna. Oha! Yürü lan Jeremy Doku. Yürü Doku. Eline sağlık Dokum. Nereye amına kodum salağa Doku? Uy. O ah be. Lan sakat değil misin sen geri zekalı? Nasıl topa dokunuyorsun? Nereye gidiyorsun?
Abi ya hayır ya.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun? Hop. Atma. Kanka. İlk yarı bitti. İkinci yarıda saplamaz ki devam.
Başaramadık bu sefer.
Ya geçmedi ya.
Yeter ama ha.
<laughs> Hiçbir şey yok ki bunda. Allah Allah razı olsun.
Daha ne olsun oğlum, gole gidiyorduk.
Hadi Doku. Hadi Jeremy Doku. Jeremy Doku. Doku gidiyor. Doku. Doku. Gir içeri. Aferin. Kapat. Jeremy vurdu. Kaleciden Haaland.
<laughs> Haaland.
<laughs> Heyecandan Haaland. İndir. Oy.
Vurmadı ki oğlum, ne o diyorsun anlamadım ben.
Kanka vuruyordu değil mi? <laughs> Değiremedim ama.
Tam vurmadı ama. <laughs>
Hop. Jeremy. Uf. Dondurma. Dondurma. Hadi Fodu. Çok kötü açtım ama. Nereye gidiyor? O Lewis koşamaz ki, yoruldu. sekiz sekiz mi olacak? Olmayacak amına koyayım.
Vur. Gol be.
Kanka dur.
Ulan nasıl gol oldu ben de anlamadım. <laughs>
<laughs> Lewis ölmüş amına koyayım, koşamıyor. Stones'u alalım. Gonzalo'su mu alayım <laughs> amına koyayım? Adam M D O.
Benim değişiklik hakkım kalmadı ya.
Benim de kalmamış kanka. Sıçtık.
Paço dur lan oğlum. Paço'yu çıkarmayak, altmış beşlik stoper alacağız yoksa. Mayulu'yu alak bari. Gerçi yok almayak ya. Kaleciyi de değiştirmeyek. Evet şimdi defanstayım.
Yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz.
Jere. Vur! Vur!
Abi ya hayır ya.
Jeremy Doku!
Tutamıyor ki adamı.
Jeremy Doku!
Adamı nasıl tutacaksın abi? Jeremy Doku adam ya.
Akanji. Tutun lan. Of hayır ya.
Penaltı ya.
Hayır amına koyayım, yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla. Ananı.
Bir de kırmızı verse iyi olurdu ama vermedi.
Yemeyeceğim amına koyayım.
Abi çok hızlı gidiyor lan.
<laughs> Yemeyeceğim amına koyayım.
Allah'ım lütfen gol girsin.
Ananı sikeyim, nasıl kurtaramadı onu?
Gol! Gol! Bir kapsam abi on olacak.
Aa faul bu.
Ne faulü lan?
Eline sağlık Levis. Vur.
Afiyet şeker olsun.
Ver. Ya tuttu tuttu. Haaland'ı tuttu ya.
Ne yapacağız oğlum tutmayıp? Gol mü atsın adam?
Haaland. Doku, Jeremy Doku.
<laughs>
Doku. Güzel maç ama ona dokuz lan. <laughs> Maçın güzelliğine bak. Hop. Ya senin kafanı. Yemek yok. No yemek. Aferin be. Ya gir. El var, el var.
Ne ya?
Ver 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 ver. Ver. Bernardo. Bernardo. Vur. Kanka bitti. Geçmiş olsun.
Al bunu da kendi kartına at böyle.
Oo. Tebrik ediyorum. Çok güzel maç. Allah var. Arkadaşlar efsane maçtı. ona dokuz ben yendim. bir bir berabere kaldık kanka. <laughs>
<laughs> Sağlık olsun.
İsterseniz arkadaşlar iki, üçüncü maçı da yaparız. İstemezseniz bir birle beraberle uğurlayabiliriz kanka.
Aynen.
Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım lütfen. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.